İşte profesyonel bir oyuncu monitörüne yakışır bir kutu açılışıyla karşınızdayız. AGON Pro serisi bambaşka bir seri. Sabitleyici masa ayağımız burada. Arka destek ayağımız burada. Hiçbir kablo, hiçbir şey yok. Tertemiz. Bütün her şeyi şöyle çok güzel bir kutunun içerisine koymuşlar. Çok temiz bir kutu içeriği gerçekten de. Burayı açtığımızda da monitörümüz karşımıza geliyor. Evet, kalite küçük ayrıntılarda saklı olur. İlk masa sabitleme ayağını çıkarttık dostlar. Full metal. Bildiğiniz kalıp dökme bir demir. Evet, şu an arka destek ayağını da açtık. Burası plastik. Metal, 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 plastik. Çok kaliteli. Epey de ağır. Montaja geçiyoruz. Burada da tabii hologram yansıtıcı lazerimiz var. Evet. E-sport oyuncu monitörümüz karşınızda 260 Hz'lik bir ekran tazeleme. Hertzimiz var. 0.5 milisaniye hareket bulanıklığı, 1 milisaniye görüntüyü gösterme YTG değeri var. Kalite her yerden anlaşılıyor. 2 HDMI'miz, 2 display portumuz, bir tane kumanda için USB girişimiz, mikrofon girişimiz var, şarj için adaptörlerimiz var, data bağlantı bölümümüz var. Arkada bakın şurada altın kaplama bir iletken panel var. Bunun ne işe yaradığını söyleyeceğim. Arka kasada analog kontrolü için bir tane burada joystick'imiz var ama monitörümüzde hologram yansıtma özelliği var. Bu da onun iletken yolları, kanalları. Gerçekten müthiş bir işçilik yapmışlar. Çok beğendim. Bu görmüş olduğunuz bölüm oralara temas edip göndermiş olduğumuz işte nedir o? Hologram şeklini alıyor. İç tesisattan gelen kabloyu da buradan lazerle buraya yansıtma yapıyor. Her zaman dediğim gibi monitörü kutudan çıkartırken kutuda her zaman kalsın. Şu hareketle monitörü alabilirsiniz kolaylıkla. Bu şekilde kaldıracağız.
Peki kutumuzun içerisinden neler çıkacak? Burada hemen iki adet kabloları toparlamamız için kablo toplayıcı var. Burada monitörün bazı noktalarında vidaları sıkmamız için hem de anahtar olan bölüm var. Yani bu zamana kadar çok kutu açılışı yaptım ama içinden tornavidasına kadar koyan bir seri görmemiştim. Makine gerçekten pro. Yani AGON AOC AOC markasının elit monitör serisi. Nasıl Asus'ta ROG Strix'ler var. En elit sınıf. Bu da AOC markası AOC'nin aynısı. İmkanınız varsa bu monitörü derhal almaya bakın. Şu an fiyatı çok iyi. Ben demiştim, diyeceğim yine bir videomda. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Düşünmeden alın. Adaptörümüz var. Kocaman bir adaptör. Şu zamana kadarki gördüğüm en büyük adaptörlerden biri. Makine çünkü çok güçlü bir enerji akışı alacaktır. Çok güzel özellikleri var çünkü. Alt tarafa geldiğimiz zaman da içerisinden DisplayPort, HDMI kablosu kaliteli, kumandası ve bir adet de USB data kablomuz çıkıyor ve kurulum CD'si çıkıyor. Gerçekten. Evet dostlar, işte monitörümüz karşınızda. AOC AGON Pro serisi Adaptive G-Sync 260 Hz 0.5 milisaniye hareket bulanıklığı 1 milisaniye, GTG değeri 400, display HDR 400 özelliği, RGB alt aydınlatma, arka RGB aydınlatma, hologram kumandası, monitörümüz IPS mat, çok hızlı tepki süresi, e-spor oyuncu monitörü, e-sporlar için, e-spor oyuncuları için özel tasarlanmış. Metal ayak gövdesi, 2 HDMI, 2 display, kulaklık girişi, mikrofon çıkışı, USB soketleri tam bir profesyonel oyuncu için icat edilmiş ve özenerek yapılmış bir makineyle karşınızdayım. PlayStation 5 konsolda inceliyor olacağız. Öncelikle sizlere görünüm videosu hazırlıyorum. Şu an makinamız Full HD ama bu Full HD bildiğiniz Full HD'ler gibi değil. Ve görmüş olduğunuz gibi öncelikle makina kendi içerisinde 4K'ya da upscale etme özelliğine sahip. Şu an kendisi 4K 60 Hz bir görüntü sağlıyor bizlere. Makine Full HD. Full HD'de bizlere 120 Hz akış sağlayacak. Ayrıca Full HD olmasından ötürü makineye karşı kesinlikle ön yargılı olmanızı istemiyorum. Çünkü ben Samsung'un 4K 120 144 Hz oyuncu monitörünü kullanmış biri olarak bu makineyle aynı monitörü yan yana getirdiğimde görüntüde hiçbir fark göremiyorum. Bu makine farklı bir makine. Bu makine Samsung'dan daha hızlı girdi Gecikmelerine, hızlarına sahip, daha hızlı input lag'a sahip, daha hızlı yenilemeye sahip. Bu makine daha üstün bir makine. E-spor oyuncuların alıp kullandığı bir makine. Karşınızda PS5 ve Xbox konsolu inceleyeceğiz dostlar. Evet dostlar, şu an PS5 tabanlı bir oyundayız. Makinamız 4K'da 60 Hz upscale yapıyor ama bu monitörü alan kişilerin kesinlikle 4K, 2K bunlarla hiçbir şekilde işi yok. Biz bu monitörü çok rekabetçi olduğumuz için, profesyonel bir monitör olduğu için alıyoruz. Bu monitör e-spor oyunculara yapıldığı için biz bu makineyi alıyoruz. Taşıdığı özellikler, taşıdığı donanım güçlü olduğu için bu makineyi alıyoruz. Ve ilerleyen dönemlerde yine PS5 Pro çıktığında bize güzel avantajlar sağlayacağını düşündüğümüz için alıyoruz. Bu monitör Türkiye'ye ilk girdiğinde 20.000 TL bandındaydı. Şu anki fiyatları çok uygun. Çok uygun bir fiyat var. İmkanınız varsa düşünmeden derhal alın. Biz bu monitörü 0.5 milisaniye hareket bulanıklılığı olduğu için alıyoruz. Bunları göz önünde bulunduralım. 1080p'de 120 Hz oynuyoruz ama bu makinede oynamış olduğunuz 120 Hz, yani 1080p çözünürlüğü gerçekten çok farklı bir çözünürlük, çok kaliteli bir çözünürlük. Şu an ekran ayarlarını hiçbir şekilde yapmadım ve tepki süreleri çok iyi. Benim 4K 120 Hz'lik monitörde incelemiş olduğum monitörde HDMI 2.1 teknolojisinden söz ediyordum. Ama bu monitörün ona kıyasla özelliği çok hızlı tepki süreleri var. Gidiyorum, döndüğüm anda görüntü geliyor. Bulanma katiyen yok. Hareket bulanıklığı. Bakın hareket ederken hiçbir şekilde bulanma söz konusu değil. 0.5 milisaniye. Ve görüntünün bana gösterilme GTG piksellerin gelme süresi de 1 milisaniye. Artı 260 Hz'lik bir paneldeyiz. Bu monitörün input lag girişi 3 milisaniye bandında. 3, 4, 2.5, 3 milisaniye bandında. Ancak bu spor oyuncularının kullanacağı seviyede en hızlı tepkileri vermemiz için tasarlanmış ve günümüzün teknolojisinin tamamının kullanıldığı bir makine. Ve bu makinedeki en büyük özelliklerden bir tanesi de 2023 yılı, 2023 dönemi, yani bu dönemin monitörü olacak bir monitör. Gerçekten profesyonel oyuncuların tercih edeceği bir makine. Ayrıca hoparlörümüz var. 5 watt çıkış ve DTS destekli oyuncu kulaklığımızı bağlayarak çok iyi bir ses alabiliyoruz. Çok yüksek kalitede bir ses alabiliyoruz. Tabii PlayStation'dan sonra Xbox'a da bakmazsak ayıp olurdu. Bana Xbox'ı çalıştıran monitör diyebiliriz. Xbox konsolu bayağıdır açmıyordum. Ve iyi ki de açmışım. Xbox'ın yine yazılım farkı ortaya çıkıyor. PlayStation 5 konsola bağladığımızda FreeSync bölümünde FreeSync aktif edemiyorduk. Ama Xbox konsola girdiğimiz zaman yazılımı daha başarılı olduğu için, bu konularda daha istikrarlı olduğu için değişken yenileme hızı seçeneği otomatikman karşımıza çıkıyor. 4K 60 Hz okey, HDR10 okey, otomatik HDR, yani bu cihazda dinamik HDR özelliği var. Ve bu makinenin en büyük özelliği, ben normalde FreeSync açmayın derim.
HDR açmayın derim. FPS oyunlarında giriş gecikmesine neden oluyor derim. Ama bu makinenin özelliği, bu özellikleri de aktif ettiğimizde gerçekten giriş gecikmesini normal monitörlere göre çok daha az verdiğinden ötürü açabilirsiniz. Evet, böyle bir şey söz konusu. Full HD 120 Hz tertemiz oynuyoruz. Benim gibi yayın yapan, kayıt yapan kişiler için de, Capture Card kullanan kişiler için de biçilmiş kaftan. Çünkü yayın ve kayıt yaptığımızda 1080p'de 120 Hz ne yazık ki akış alabiliyoruz. Monitörümüz de bu noktada bununla tam uyumlu bir şekilde çalışıyor. Ve Xbox'ta FreeSync uyumlu olduğunu görmek beni mutlu etti. Bana sorarsanız PlayStation tarafında da FreeSync uyumu var da tamamen PlayStation 5 konsolun yazılımıyla alakalı bir durum olduğundan ötürü görmediğini düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde belki monitörün bir güncellemesi vardır. Daha bu monitörün bir sürü ayarları var. Bunları anlatan videolar sizlere çekiyor olacağım. Şimdi bir kutu açılışı ve ön izlenim videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet, videodan da anlamak mümkün ki renklerimiz gerçekten de çok güzel ve bir monitörde hoparlör olması benim çok hoşuma gitti. Sağ sol stereo hoparlör 5 watt. Ayrıca FPS ayarımız da sağ tarafta açık. Bayağıdır oynamıyordum. Bakalım burada nasıl bir performans alacağız. Sizler için iki konsolda da cihazı incelemiş oldum. Series S kullananlarda da yine 4K 60, 1080, 120 kolaylıkla alabilecekleri bir makine olacak bu. Monitörün tasarımı, kasası, dizaynı gerçekten son derece kaliteli. Pişman olmayacağınız bir makina bana sorarsanız. Bir de e-sport segmentinde bir cihaz olması çok hoşuma gitti. Daha demin 140 FPS oldu burada. <laughs> 140'ı gördük burada daha demin. Renkler gerçekten son derece yerinde ve son derece tok. IPS mat yansımasız ekran kullanılmış. Ayrıca cihazda dinamik HDR var. Dinamik HDR efektiyle beraber oynadığınızda renkleri çok kuvvetli veriyor. Mesela oyun HDR'ını alayım sizlere. Şöyle gelelim. Oyun modu FPS yapalım. Bakar mısınız? Fırtına gibi bir renk geldi bir anda. RTS. Yarış. Ya ben 4K 120 Hz oynadığım Samsung'da 4K bir panelde bu renk tonlarını alırken Full HD bir makinede nasıl olur da bu kadar net pikseller ve böylesine bir renk cümbüşüyle karşılaşıyorum. Bunu anlamak biraz zor. Bakın monitörde hemen G-Sync açıldı. G-Sync aktif oldu. Ama PlayStation'da ne yazık ki G-Sync aktif olmamıştı. Bu PlayStation konsolun üreticileri yani neden bu yazılım konusunda Microsoft kadar yapamıyorlar? Gerçi yapıyorlar ama biraz geriden geliyorlar. Umarım bu da düzelir. Ben bu monitörde bu G-Sync özelliğinin PlayStation'da da açık olduğunu görmek isterim. Çünkü başka bir noktaya gireceğinden hiç şüphem yok. Oyunumuz başlasın, biraz oynayalım bakalım nasıl olacak. Evet dostlar, renkleri görüyoruz. Çok canlı.
Gerçekten Xbox'a epeydir oynamıyordum. Abi Xbox'a daha iyi ya sanki. Eğim ayarlarım çok kötü. Kolla en az 5 aydır oynamıyorum. Ama G-Sync özelliğinin açılması müthiş oldu. Hemen hızlı bir test yapalım. Çok uzatmayalım. Gidiyorum mesela, bakın bir anda döndüm. Saniyesinde ekran önüme geliyor. Ve gram bir bulanıklık söz konusu değil. 1 milisaniye GTG ve 0.5 milisaniye hareket bulanıklığı. Bakın anında dönüp adamdan kaçabildim. Ya hedeften kaçabiliyorum. Sonra da vurdum tabii. Çünkü onu daha hızlı görüyorum. Tepki süresi ve hareket bulanıklığı hızı çok iyi. Bakın sağa sola kaçıyorum. Vuramıyor. Adapte G-Sync'im var. 0.5 milisaniye hareket bulanıklılığım var ve 1 milisaniye GTG ile aslında Xbox konsolda daha başarılı bir deneyim elde etmemi sağladı benim. Şu an itibariyle bunu söyleyebilirim. PS5'te niye G-Sync özelliği açılmadı onu inceliyor olacağım. Büyük ihtimalle PS5'e özel bir durumdur. Çözersem videonun açıklama kısmına ekliyor olurum. Sizlere Xbox üzerinden de monitörü gösterdim. Çok fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Renkler müthiş. Yani bu makineyi çok farklı bir noktaya soktu. Şunu açık yüreklilikle söylemek isterim ki daha önceki kullandığım Samsung'un Xbox konsoldaki göstermiş olduğu renk canlılığı çok beni tatmin etmiyordu. O yüzden bayağıdır Xbox oynamıyordum ama bu monitörden sonra büyük ihtimalle dönüş yapacağım gibi görünüyor. Dostlarım hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz, sizler için elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.